20 Mart Perşembe günü İstanbul saatiyle 12.02'de öğlen saatlerinde Güneş Koç burcuna geçecek ve astrolojik olarak yeni bir döngü, yeni bir yıl başlıyor olacak. Peki bu sadece Koç burçlarını mı ilgilendiriyor? Hayır, hepimizin doğum haritalarında Koç burcu bir yerlere denk geldiği için aslında hepimizi ilgilendiriyor. Astrolojide biz bu tarihlere mevsim giriş haritaları diyoruz ve özellikle de Güneş'in Koç burcuna girdiği tarih ilkbahar ekinoksunu anlattığı için bizim için oldukça önemli. Şimdi burası doğanın yeniden canlandığı tarih. Tropikal astrolojide buzların çözündüğü, toprağın uyandığı, hayatın başladığı alanı temsil ediyor. Koç burcu benlik bilincini anlatıyor ve hayatın, döngünün, eylemlerin başlangıcını simgeliyor. Hepimizin haritalarında Koç burcu bir yerlere denk geliyor ve onun yöneticisi Mars hangi evdeyse, hangi açıları yapıyorsa aslında bu bizim hayattaki cesaretimizi, duruşumuzu, adım atmak konusunda kararlılığımızı, ne kadar aktif olduğumuzu, nerede neye ne kadar cesaret gösterebildiğimizi temsil ediyor. Yani hepimizin haritasında var ve önce Koç burcuyla kendimizi fark ediyoruz. Daha sonra diğer burçlar aracılığıyla kendimizi yansıtarak çevremize anlam katıyoruz. Koç burcu ateş elementi ve hayat, doğa ateş elementiyle başlıyor. Cesaretle, inisiyatifle, hareketle ve liderlikle bağlantılı. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Pek çok insan burcunu yanlış biliyor arkadaşlar. Hani bize gelen doğum haritası yorumlarında özellikle bir burcun son gününde ve ilk gününde doğmuş olanlar burcunu yanlış biliyorlar. Çoğu. Neden? Şöyle örnek vereyim. Mesela bu sene Güneş saat 20 Mart Perşembe günü saat 12.02'de Koç burcuna geçiyor. Bu saatten önce doğmuş olan bir kişi internetten baktığında, hani ileride diyelim, baktı ve dedi ki 20 Mart Koç burcuna denk geliyor, demek ki ben Koç burcuyum. Ama haritasını bir açıyoruz. Hayır, işte bu saatten önce doğmuş ve Güneşi Balık burcunda. Aslında Balık burcu çıkıyor. Ya da son günlerinde doğduysa mesela bir burcun yine aynı şekilde değişebiliyor. Bunlar hatta bir gün, iki gün bazen oynayabiliyor tarih olarak ve dolayısıyla aslında bakılması gereken şey burç tespitinde o gün, o tarihte güneşin hangi burçta durduğu, hangi burçta olduğu, siz doğduğunuz tarih ve saatte ve tabii doğduğunuz yere bağlı olarak. Şimdi şu anda ekranda gördüğünüz yerden bakışla hani gerçek gezegen konumlarını gösteren bir program. Şöyle yapacağım, ışıkları kapatacağım.
Şimdi gördüğünüz gibi Güneş burada ekliptiğin üzerinde. Ekliptik nedir? Yerden bakışla Güneşin izlediği yola biz ekliptik diyoruz. Ve bu ekliptik göksel ekvatorla kavuştuğunda Koç dönemi yani yeni yıl başlıyor. Göksel ekvator nedir peki Melysid derseniz de bildiğimiz ekvatoru gökyüzüne doğru genişletin. İşte o. O güneşin gökyüzünde izlediği yolla kavuştuğunda ekinoks tarihi yani Koç burcunun başlangıcını anlatıyor. Tabii bir tane daha var tam karşısında, o da terazi. Yine orada da güneşin aynı noktada olduğunu, bu kez terazide olacak şekilde olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle anlatmak açısından ben şöyle yapacağım. Tarihi ileriye alacağım arkadaşlar. Şimdi şurada güneşi görüyorsunuz. Şurada yerden bakışla gökyüzünü görüyorsunuz. Şimdi burası Mart ayı ve Koç dönemi başladı. Tarihi ilerlettikçe ben Mayıs ayına geldiğimizde mesela güneş yukarıya doğru ilerliyor. Haziran ayına geldiğimizde güneş artık bakın şu yolu izlemeye başlıyor. Yani daha geniş, daha büyük bir yol izliyor gökyüzünde. Hani yazın gündüzler daha uzun biliyorsunuz. İşte mesela buradan doğuyor, buradan batıyor. Daha fazla kalıyor gökyüzünde. Kuzey yarımküre için konuşuyorum. Ama kış aylarına doğru girdiğimizde mesela Şubat'ta bakın güneş arkaya doğru gidiyor. Yani gökyüzünde daha az kalıyor. Görüyor musunuz? O zaman da gündüzler kısalıyor. Mesela Ocak ayına gidelim. Güneş daha da küçülüyor. Aralık ayına gidelim. Güneş daha da böyle bak minicik doğuyor, batıyor. Gündüzler ne kadar kısa. Ama Mart ayına geldiğimiz zaman, yani Koç dönemine geldiğimizde gece ve gündüz eşit. Terazide de böyle oluyor. Fakat teraziden sonra geceler daha uzun olmaya başlıyor. Koç döneminden sonra gündüzler daha uzun olmaya başlıyor. Yani teraziden sonra güneş bu yolu takip ediyor. Koç döneminden sonra bu yolu takip ediyor. İkisi arasında böyle bir fark var. Şimdi şurada gördüğünüz gibi o gün gökyüzünde sabah saatleri olacağı için biz gezegenleri göremeyeceğiz. Ama gökyüzünde hangi gezegenler olacak Güneş'le birlikte? Venüs olacak, Merkür olacak ve Satürn olacak. Güneşle birlikte hareket eden ve bunlar balık takım yıldızında olacaklar ama Koç burcunda olacaklar. Hatta şuradan bakın, Koç burcunda Merkür, Venüs ve Güneş'i görüyorsunuz. Satürn'ü de Balık burcunda görüyorsunuz. Ama takım yıldızı olarak biz baktığımız zaman Merkür'ün, Venüs'ün, Güneş'in, Neptün'ün, Kuzey Ay düğümünün Balık takım yıldızında olduğunu göreceğiz. Peki Melysid, takım yıldızla burç aynı şey değil mi? Hayır arkadaşlar, aynı şey değil.
Şimdi ne dedik? Bizim için önemli olan şey tropikal astrolojide mevsim. Yani o mevsime ne zaman giriliyor? Hani dedik ya, koçun temsil ettiği gösterge, doğanın uyanması, gece ve gündüzün eşit olması, buzların erimesi ve ilkbahar mevsimine girilmesi. Ne zaman olursa olsun ekinokslar ne zaman başlarsa Koç burcu da o zaman başlar. Gece ve gündüz ne zaman eşitlenirse Koç burcu da o zaman eşitlenir. Peki bu takım yıldızlar nereden çıkıyor o zaman? Bunlar takım yıldızların ismi değil mi diye düşünecek olabilirsiniz. Burçlara isim koyarken arkadaşlar bakmışlar, Güneşin 12 farklı kimlikte kendini gösterdiğini görmüşler yıl içerisinde ve buna bir isim vermek istemişler. O 12 farklı kimliğine Güneş'in isim vermek istemişler. Ve o dönemde takım yıldızlar biliyorsunuz dünyanın presesyon hareketinden dolayı her 72 yılda bir derece kaydıkları için takım yıldızlar yer değiştiriyor ama yani bize göre baktığımız zaman yer değiştiriyor gibi görünüyor. O dönemde baktıklarında o takım yıldızı gördükleri için Koç takım yıldızını yılın o mevsimine Koç burcu adını vermişler. Yani esas olan tropikal astrolojide mevsime ne zaman girildiği, arkasındaki takım yıldız değil. Peki o zaman takım yıldızlar neyi anlatıyor? Heh, bak bu da çok güzel bir soru. Bazıları şey diyor işte kayıp burç, eksik burç, eksik halka, orada da şöyle bir burç varmış, 13. burç, 15. burç. Bunlar yok arkadaşlar. Bunlar yok. Neden yok? Çünkü Güneş 12 farklı kimliğe bürünüyor tropikal astrolojide ve tropikal astrolojinin baz aldığı konu bu. Ama takım yıldızlardaki yıldızların etkisini de hesaba katıyor. Ve bu yıldızlar mevsimsel astroloji üzerinden de biz bu yıldızın konumunu anlatabiliriz. Astronomik olarak da söyleyebiliriz veya yıldız zodyak kullanarak da söyleyebiliriz. Ben yine aynı şeyi söyleyeceğim o takım yıldız hakkında. Aynı konumu vereceğim. Yani astronomik olarak işte attitude, altitude var. Bir takım yıldızın konumunu anlatabilmem için. Bu şekilde de anlatsam, mevsim üzerinden de anlatsam, takım yıldız üzerinden de anlatsam o takım yıldız için aynı yeri anlatacağım. Anlatabiliyor muyum? Kaymıyor yani aslında hiçbir şey. Ya da hani mevsimsel zodyak şöyle söylüyor da bilmem ne zodyak böyle söylüyor. Yani her ikisi de değerlendirilmeye alınabilir ama mevsimsel zodyak mevsimle ilgileniyor. Güneşin girdiği kimlikle ilgileniyor.
Takım yıldızdan bahsettiğimiz zaman biz o zaman farklı bir dil kullanıyoruz. Tabii ki yine mevsimsel zodyak üzerinden anlatıyoruz ama bu takım yıldızın yerini başka bir yerde gibi anlatmıyoruz ya da bir burç daha var da o burç görünmüyor falan gibi bir şey yok. Güneşin girdiği 12 form. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Mesela şu anda yıl 2025 değil mi? Biz 10.000 yıl önceye gidelim. Bak 10.000 yıl önceye gittim. 10.000 yıl öncesinde bak güneş nerede şu anda? Bak burada 10.000 yıl önce. Ekinoks nerede? Burada. Bahar başlamış mı? Başlamamış. Hani o taşları dikiyorlar da böyle binlerce yıl önceki taşlar acaba neyi anlatıyor? Ekinoksu mu anlatıyor? İşte tespit etmeye çalışıyorlar ya. Bununla bağlantılı. Şimdi biz bugünün aklıyla bakarsak 10 bin yıl öncesine orada hangi taş neyi temsil ediyor göremeyiz. O dönem güneş nereden doğup nereden batıyor, nerede mevsimsel astrolojiye göre ilkbahar başlıyor, bunu bilmemiz gerekiyor, bunu hesaplamamız gerekiyor. Peki bahar ne zaman başlıyormuş? Mart ayında başlamıyor. Yani o dönemde olsaydınız 20 Mart'ta doğmuş olan birisi Koç burcu olmayacaktı. Peki onlara göre bahar ne zaman başlayacaktı? Bak ilerletiyorum. Nisan, Mayıs. Tabii ki bizim takvimimize göre Haziran, hatta Mayıs. Mayıs'a al, geri çek. Bak güneş nerede? Bak burada. Hala zamanı var. Hatta şunu ben şöyle bir 30 Mayıs yapayım. Bak hala zaman var. Görüyor musun? Biz şu çizgiye gelmesini istiyoruz güneşin. Peki 1 Haziran yapalım. 1 Haziran yapıyorum. Yine zaman var. Biraz daha ilerletiyorum. Bak 10.000 yıl önce İstanbul'da 6 Haziran'da Güneş Koç burcuna giriyordu. Yani doğa, mevsim, bugünün tarihiyle eğer biz bakmak istersek 6 Haziran tarihinde bugünün tarihine göre orada ekinoks başlıyordu. O gün doğmuş olan bir insan Koç burcu oluyordu, 6 Haziran'da doğmuş olan bir insan. Anlatabiliyor muyum? Yani burç başka bir şey, takım yıldız başka bir şey, yıldız enerjisi ve tropikal zodyak farklı bir şey sevgili arkadaşlar. Ama biz astrolojide hepsine hesaba katarak zaten bir yorum yapıyoruz. İşte kayıp burç yok, eksik burç bilmem ne, bunlar yok. Şimdi hatta size şöyle göstereyim. Yeryüzünü kapattığım zaman tekrar günümüze gelelim. 2025. Şurayı da düzeltelim.
Bak. Şimdi hepimizin aşina olduğu bir doğum haritası var değil mi? Şöyle bir daire içinde gezegenleri görüyorsunuz. Aslında şu güneşin izlediği yolda gösteriyor tabii bütün gezegenleri. Orijinali bu. Gerçekteki iz düşümü bu. Biz bunu alıyoruz, şu harita üzerinde iz düşürerek çalışıyoruz. Yani tropikal zodyak bu. Bu da hani takım yıldızlara göre konuşmak istersen buna da bakabilirsin. Bunun üzerinden de anlatabilirsin. Yine anlattığı şey aynı şey olacak. Gezegenlerin konumu aynı olacak. Aynı yerden bahsedecek bana. Ben buna da baksam aynı şeyi anlayacağım. Buna da baksam aynı şeyi anlayacağım. Anlatabiliyor muyum aradaki farkı? Çünkü bazı arkadaşlarım bunu karıştırabiliyor. İşte buyurun, bu aslında doğum haritası. Burada ne kadar çok detaylar var, ne kadar çok şey var. Zaten bizim baktığımız haritada da aynı şekilde detaylar var. İşte burada raporlarımız var, Arap noktaları var. İşte burada ev girişleri var, doğum öncesi tutulmalar var. Mesela özellikle karmada çok fazla baktığımız bir sürü bir sürü detay var. Yani buradan nereye geleceğim? Aslında bizler Güneş burcumuzu bildiğimizde çok küçük bir detayı biliyoruz doğum haritamız hakkında. Ne zaman ki o kişiye ait olan doğum haritasını inceliyoruz, ne zaman ki onun üzerine biz çalışıyoruz, hesaplamalar yapıyoruz, o zaman o harita kişiye özgü bir hal kazanıyor. O zaman o doğum haritası detaylarla ilgili daha fazla dallanıp budaklanabiliyor. Astroloji aslında detay. Ve size şöyle söyleyeyim, sadece bir doğum haritası bir kişiye özel. Nerede kaldı ki onu 12 burca bölmek? Yani öyle düşünün. Seninle aynı doğum haritasına sahip olan bir insan bir daha bu dünyaya gelmeyecek arkadaşlar. Ne kadar özel bir doğum haritasına sahip olduğunu düşün. İlahi sistemin büyüklüğünü düşün. Nasıl ya, bir daha bu dünyaya gelmeyecek? Bir daha aynı gezegenler denk gelmeyecek mi yani aynı yerde? Gelmeyecek. Belki 26.500 yıl yaklaşık olarak sonra sistem tekrar edecek ama o zaman da zaten güneş sistemimiz hareket ediyor kara deliğin etrafında. Biliyorsun hani her şey birbiri etrafında dönüyor ya, en küçük parçadan en büyüğüne kadar. Güneş sistemimiz de kara deliğin etrafında hareket ediyor ve yine aynı harita olmayacak. Çünkü o zaman şu anda 27 derece Yay burcuna hizalanmış olan kara deliğin derecesi değişmiş olacak bize göre. Ne kadar özel bir doğum haritasıyla ilahi sistemin ne kadar büyük ve özel olduğunu anlatabilmek adına bunu söylüyorum. Peki şimdi tekrar konumuza geri dönelim. Hani dedik ki Güneş dedik Koç burcuna girecek ve astrolojik olarak yeni bir yıl başlayacak. Şimdi mevsim giriş haritasında neler var? Şöyle bir bakalım.
Güneş Koç burcuna girdiğinde şuradan bakıyorsunuz, Venüs burada, Merkür burada ve Venüs ve Merkür retro bir şekilde kavuşum halinde olacaklar. Bunlar da Koç burcunda olacak ve Güneş'le kavuşum yapıyor olacak. Şimdi burada özellikle ülke gündeminde eski politikalara geri dönüş ya da eskiden verilmiş olan bazı kararların tekrar üzerinden geçilmesi söz konusu olabilir. Hani biz eskiden böyle bir karar vermiştik, böyle bir açıklama yapmıştık, yarım kalmıştı, şimdi bunu tamamlayalım gibi eğilimler söz konusu olabilir. Ayın Yay burcunda olması ve Jüpiter'le karşıt açıda olması arkadaşlar, bu direkt olarak aslında önümüzdeki Haziran'a kadar diyeyim, 10 Haziran'a kadar diyeyim hatta, çok büyük bir dezenformasyon ve bilgi kirliliğini bize anlatıyor. Yani ne zaman şu Jüpiter şuradan çıkıp Yengeç'e girecek 10 Haziran'da aslında hani adalet teması, dezenformasyon, yanlış bilginin yayılması gibi kavramlar belki de o zaman tam olarak düzene oturacak diyebiliriz. Çünkü Jüpiter aslında Yay, yani Jüpiter Yay burcunda rahat ediyor ve şu anda İkizler'de. Jüpiter derinlemesine bilgiyi temsil ediyor ama İkizler yüzeysel bilgiyi anlatıyor ve şu anda diyor ki hani her şey çok yüzeysel, çok hani detaylı anlatılması gereken şeyler çok üstünkörü geçiliyor ve dezenformasyon özellikle de Ay'la karşıt yaptığı için çok daha fazla yayılabilir. Yani bunu burada ne diyorum? Sosyal medya şu anda özellikle önümüzdeki 3 ay boyunca her duyduğunuza, her gördüğünüze, her okuduğunuza inanmayın arkadaşlar. Aa böyle olmuş, şöyle olmuş, hemen gaza gelelim. Ay da Yay burcunda ya. Hemen şöyle yapalım, hemen böyle yapalım falan. Bu hem kişisel hayatlarınızda hem de toplumu ilgilendiren konularda çok fazla yalan ve balon haberin yayılması anlamını taşıyor. Ve tabii ki hani Venüs'ün retroda olması, Jüpiter'in ikizlerde olması finansal varlıklar açısından baktığımızda da hani çok böyle aman aman umut vaat edici bir görünüm değil. Ve hem retro hem Koç burcunda sıkışık bir görünüm. Ama ben Haziran ayını özellikle bu noktada finansal varlıklar açısından çok konuşulabileceğini düşünüyorum. Haziran ayının enerjisine özellikle dikkat çekiyorum. Hem kripto paralarda hem varlıklarda, elde tutulan varlıklarda ciddi anlamda bir kazanç veya bir değerleme durumu söz konusu olabilir. Bireysel anlamda yine bu bakın 10. evde Güneş, Venüs ve Merkür özellikle kariyer hayatımızla ilgili yeni bir sayfa açma isteğimiz doğabilir bireysel hayatlarımızda. Yeni bir <clears throat> yön çizmek istiyorum kendime, kariyerimde yeni bir sayfa açmak istiyorum. Belki bir bölüm değişikliği, hani okul hayatınız devam ediyorsa böyle düşünceler doğabilir ama öncelikle geçmişe dönüp bakmak gerekiyor. Yani neyi eksik yaptık, neyi yanlış yaptık, hangi hatalarımızı düzeltmemiz gerekiyor, yeni bir adım atmadan önce neyi değiştirmemiz gerekiyor, bunlara bakmamız gerekiyor.
Eskiden karşımıza gelmiş olan bazı fırsatlar bu dönemde tekrar karşımıza çıkabilir. Bir dönem bir iş fırsatı veya kariyerimizle ilgili kendimizi gösterme fırsatı olmuş ve bunu gösteremediysek bu dönemde tekrar karşımıza gelebilir. Böyle bir şeyle karşılaşırsak yapmamız gereken şey o dönem ne olmuştu da biz kendimizi gösterememiştik ve şimdi neyi farklı yapmalıyız, bunu düşünmek olmalı. Yine bu dönemde özellikle önümüzdeki 3 ay boyunca kendini kanıtlamaya çalışan insanları çok fazla çevremizde görebiliriz. Boş atıp dolu tutmaya çalışan insanlar, boş konuşan insanları çok fazla görebiliriz. Özellikle de böyle hani bağırarak ön plana çıkmaya çalışan veya yerli yersiz böyle kendini ortaya atan insanlar bu dönemde çok fazla karşımıza çıkabilir. İlişkilerde birbirinden farklı olan, çok farklı olan insanların ilişki yaşamaları gündeme gelebilir. Hani şöyle bir anlayış, bizler çok ayrı dünyaların insanlarıyız ama birbirimizi seviyoruz. Peki bu ayrı dünyaları nasıl birleştirebiliriz? Nasıl bir ortak zeminde buluşabiliriz enerjisi hakim olacak. İki tarafın da bir şekilde mutlu olduğu ve orta yolu bulmanın biraz zorlaştığı süreçlerden geçebiliriz. Özellikle Venüs retroyken ama hani hem farklılıkların çok ön plana çıktığı hem de orta yolu bulmanın çok önemli olduğu süreçler olacak. Bunun yanı sıra kopan bağlar, ilişkilerde gerek aşk ilişkileri gerek dostluklar, buralarda kopan bağları onarmak için de önümüzdeki 3 aylık süreç oldukça önemli görünüyor. Gördüğünüz gibi Neptün, Satürn şurada ve Kuzey Ay düğümü yine kavuşumda olacaklar mevsim giriş haritasında ve 9. evde bir kavuşum yapıyor olacaklar. Burada hakkımızı alıyor muyuz? Hak ettiğimiz adaletli bir şekilde bize geliyor mu? Bunu çok düşüneceğimiz ve sorgulayacağımız bir süreç. Özellikle de yaptığımız şey de alma verme dengesini koruyabiliyor muyuz? Örneğin çalıştığımız işte karşılığını alabiliyor muyuz? Bunu herkes kendi içinde sorgulamaya başlayabilir. Neptün 29 derece balık, burası sınırlarla ilgili. Hem bireysel anlamda kişisel çizdiğimiz sınırlar, Neptün her ne kadar kişisel bir gezegen olmasa da hani kendimiz ve diğer insanlarla aramızdaki sınır, çünkü Satürn de orada. Hem de ülke açısından bakacak olursak, daha doğrusu dünya gündemi açısından bakacak olursak, burası göçmenleri de anlatıyor. Bu kaçak göçmenlerle ilgili konularda Satürn'ün de etkisiyle çok fazla yasa bu dönemde çıkabilir. Kaçak göçmenler ya da hani bu şekilde farklı ülkelerde yaşayan insanlara yönelik politikalar önümüzdeki 3 ayda gündemi oluşturabilir.
Neptün 29 Balık Satürn etkisiyle bazı tarikatlar, cemaatlerle ilgili gündemler oluşabilir. Hani böyle insanların işte böyle belli inançlar, felsefelerle diyelim belli gruplar olarak böyle toplandığı odak gruplar, işte ne bileyim sahte peygamberler, sahte gurular böyle bu dönemde çok fazla ortaya çıkabilir. Birileri peygamberliğini ilan edebilir bu dönemde. Hani biliyorsunuz ülkemizde mütemadiyen, daha doğrusu dünya çapında, hatta filmin bile şekilde böyle belli düzenli aralıklarla işte peygamberliğini ilan edenler, guruluğunu ilan edenler oluyor. Şu an içinden geçtiğimiz dönemde bunlar biraz daha sayısı artabilir. Bu konularda da dikkatli olmakta fayda var. Fakat bu dönem ne için çok önemli? Önümüzdeki 3 ay özellikle kişisel gelişim ve eğitim için çok önemli arkadaşlar. Kim hangi konuda kendini geliştirmek istiyorsa hiç vakit kaybetmeden adım atsın. Çünkü zaten önümüzdeki dönem kendini geliştirmeyen, her gün yeni bir şey öğrenmeyen insanlar için giderek zorlaşacak. Ben bundan 2 senedir bahsediyorum. Giderek yani hiçbir şekilde kendini geliştirmeyen, gelişime kapalı olan insanların kazancının giderek azalması, giderek toplumdan soyutlanması ve hani ya işte ben eskiden bunu yapabiliyordum, şimdi yapamıyorum demeleri söz konusu olabilir. O yüzden içinden geçtiğimiz dönem mutlaka her koşulda her gün yeni bir şey öğrenmemiz gereken, bilgilerin üzerine bir bilgi daha veya bir beceri daha kazanmamız gereken bir dönem. Bir iş yapıyorsak belki birden fazla alanda çalışmaya başlamak, belki birden fazla alanda kendimizi geliştirmek ya da yaptığımız işi en iyi şekilde yapmak için ne yeni ne çıkıyorsa hepsini öğrenmek ve en iyi şekilde uygulamak için en azından çaba harcamamız gereken bir dönem. Ben bundan 2 senedir bahsediyorum. Ve şimdi yine Ay-Jüpiter karşıtlığı var. Önümüzdeki 3 ay boyunca yaptığımız şeylerde bir pratiklik de arayacağız. Yani yaptık da ne oldu anlayışı. Hani o Jüpiter'in yüzeysel enerjisi var ya böyle İkizler Burcu'nda, Ay'da, Yay'da. Hani bir şey yapıp direkt karşılığını bekleme, yarın sonuç bekleme eğilimi. Hani bunu yaptım, yarın bakalım ne olacak? İşte öğrendim de ne oldu? Çalıştım da ne oldu? Okudum da ne oldu anlayışı hakim olabilir. Bu konuda hiçbir şey boşuna değil arkadaşlar. Özellikle şu an Jüpiter ikizlerdeyken kendinizi dönem dönem böyle sıkışık hissedebilirsiniz. Hiçbir şey boşuna değil. Yeter ki siz kendinizi geliştirin. Taş üzerine bir taş daha koyun ve her gün dünün daha iyisini yapmaya çalışın. O zaman göreceksiniz ki hayat size bütün kapıları açıyor olacak. Ve Mars Yengeç Burcu'nda 1. evde olacak, 20 derecede olacak. Bu dönem sevdiklerimiz ve sahip olduklarımız için savaşma dönemi ve mücadelemizi, hani Koç enerjisi ya bu, zaten Koç'un yönetici gezegeni Mars, mücadelemizi sevdiklerimiz ve sahip olduklarımız için vereceğimiz bir döneme işaret ediyor.
Kararları akıldan ziyade kalple vereceğimizi işaret ediyor. Merkür de zaten retro. Hani Merkür akılla bağlantılı. Kalp daha çok, sezgiler daha çok ön planda olacak. Ama biz ne yapacağız? Tabii ki kararlarımızı vermeden önce artık bunu bildiğimiz için kalbimiz, sezgilerimiz bir şey söylüyorsa diyeceğiz ki bunu sezgilerim söylüyor. Peki bakalım biraz da mantık yürüteyim. Bu düşündüğüm şey, aklımdan geçen bu şey doğru mu? Ayaklar yere sağlam basıyor mu diyeceğiz. Uranüs Boğa burcunda ve 11. evde olacak şurada gördüğünüz gibi. Satürn ise Balık burcunda ve bu ikisi arasında da bir açı olacak, sekstil açı. Bu arada biz astrolojide şuradaki o açıları hiçbirini kullanmayız mesela. Hani gözümüzle bakıyoruz haritaya. Hani o böyle yanda açı diyagramları falan var ya, onları genellikle astrologlar kullanmıyor arkadaşlar. Onları da gördüğünüz zaman kafanızı karıştırıyor. Ben bana gelen sorulardan biliyorum. İşte o onunla üçgenmiş de bu bununla beşgenmiş, nasıl olacak? Hangisi çalışıyor? Aslında size şöyle söyleyeyim. Hangi açının çalıştığını bizim öğrenmemiz 3 sene sürüyor. Yani astroloji eğitiminde diyelim hani iki gezegen arasında ya da 3-4 gezegen arasında açı var. Hangisinin baskın geleceğini bizim öğrenmemiz 3 yılımızı alıyor. Şimdi sen oradan internetten yazıyorsun onunla o üçgen açıda bana gelip diyorsun ki işte bu üçgen açıymış, ne olacak benim halim? Bazen de bir şeyleri hani hiç bilmemek daha iyi olabilir eksik bilmek yerine. O yüzden bana kalırsa o şu açı böyleymiş, bu açı şöyleymiş gibi şeyleri hiç bakmamanız daha iyi. Mesela bazı yıldızlar var, tehlikeli yıldızlar astrolojide ama o yıldızı görüyorsunuz haritanızda, zannediyorsunuz ki hani çok kötü, aman öyle aman böyle, ama bunun negatif tarafları olduğu gibi pozitif tarafları da var. Bir şey böyle hani çok korkunç lanse edilebiliyor bazen sosyal medyada veya işte internet sitelerinde. O yüzden her zaman bilinçli gitmek veya emin olmadığımız şeylere girmemek daha faydalı oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Uranüs boğa, Satürn balık ve bu ikisi arasındaki sekstil açı. Finansal sistem. Evet, finansal sistemde giderek daha dijitalleşme, belki nakit paranın yavaş yavaş ortadan kalkması, sınırlama getirilmesi, nakit ve likit varlıkların değişmesi anlamını taşıyor. Belki de önümüzdeki dönem dijital paraları bizler daha fazla konuşuyor olacağız. Ama ne zaman ki Uranüs ikizlere girecek, ne zaman ki Jüpiter yengece girecek yaz aylarında, o zaman biz daha çok kripto paraları ve dijital paraları daha çok konuşmaya başlıyor olacağız. Hatta bu böyle kısa sürecek. Bir süre gir çık yapacak onlar.
Yıl sonunda tekrar retroları var ama 2026'da gümbür gümbür tekrar kaldıkları yerden devam ediyor olacaklar. Bu sene hayat bize birçok konuda fragmanları gösterecek. Hani bir sonraki gelecek olan enerjiyi gösterecek ve bakalım neler geliyor. Uranüs'ün sürprizlerine hepimiz açık, şöyle hazır bir şekilde bekliyoruz. Eğitim sisteminde de dijitalleşmeyi anlatıyor. Öğrenme sistemlerinde online eğitim platformlarına olan ilgiler artabilir veya örgün öğretimin bir kısmı online'a taşınabilir. Bu konuda bir takım adımlar, çalışmalar başlatılabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi genel hatlarıyla bu şekilde. Eğer kendi bireysel doğum haritanız üzerinden önümüzdeki dönemin size özel detaylı etkilerini bilmek isterseniz aşağıdan bize sorular sorabilirsiniz. Linklerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi aslında astroloji bu kadar detaylı ve ben hani bir önceki videomda mesela genel etkileri anlattım. İşte aşağıya yazmışlar, o burç niye yazmıyor? Yani yazsam ne olacak ki? Ben 12'ye ayırıp anlatıyorum. Oysa ki astroloji bireysel arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Peki yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.